Clock, I'm in the sky, going far. three hundred hooches, pink sleeves. Mama told me succeed. Tars.
Resul Tebrizcik kanalından herkese selam. Dostlar, yepyeni bir reaction'la karşınızdayım. Son reaction'lar Joker ve Rota disleşmesi üzerine olmuştu. Bir süre bekledim. Meteor'dan sonra yeni bir diss gelir mi Joker'den vesaire diye baktım, gelmedi. Sonra e, canlı yayınlar oldu. Bu durumlar biraz çirkinleşince ben paylaşmak istemedim açıkçası. Ve bu e, çirkinleşmenin içerisinde olmak ya da birbirlerine ettikleri sözden belki ileride pişmanlık duyarlar vesaire ama bende kalsın istemedim bu konuşmalar. İki tarafın da haklı olduğu noktalar vardı. Ee, biri birine daha farklı söyledi vesaire. Onlara çok girmeyeceğim. O yüzden bir paylaşım yapmadım. Şimdi biraz bu aralar modum biraz sıkıntılı. Ee, biraz sinirliyim, stresliyim, gerginim. Bir böyle bir dönemden geçiyorum şu sıra. Bundan dolayı da ben Babuş'a dönmek istedim. Babuş dediğimde Impala. Bir şarkısını sizlerle paylaşacağım bugün. Hem izleyelim hem yorumlayalım. Ve sizden de ricam, lütfen Impala'nın kanalına gidip bu şarkıyı lütfen siz de bir kere dinleyin. Ve playlistinize Spotify'da vesaire eklemenizi tavsiye ederim. Çok uzattım lafı. Hadi şimdi reaction'a geçelim.
Geçenlerde bana alelade bir sohbetin içinde yaşımı sordular. Biraz düşünüp dedim ki,
Doğmak istemezdim bana bir şans verselerdi. Yanımda duranlar ne istediğimi görselerdi. Failleri belli, çok hayalim örselendi. İnan gözüm titremezdi yanı başımda ölselerdi. Ya gözümün içine bakma öyle, sanki nefret ele geçirdi beni ve dedi ki bırak her şeyi şarkı söyle. Zoruma giden her şey ve sonumu getiren herkes için dedi ki toparlan ve şarkı söyle. Zamanın namlusu şakaklarımda, uyanmak seninle sonbahar sabahlarında. Mutlu anılarınsa resmi var sokaklarımda. Yaşadığım şu otuz yılın derdi var sakallarımda. Ah palazlanır öfkem, güneş doğdu çoktan ama Tanrı şahit azalmadı gölgem. İçinde umut yoksa o eve bir daha dönmem. Kolay bir hayat sürmedim ki kolay kolay ölmem ki.
Kolay bir hayat sürmedim ki kolay kolay ölmem. Bu adam bu, bu işi yapıyor. Anladın mı? Yani şimdi biliyorsunuz reaction kanalıyım ve bazen izlenmek için hype olan işleri paylaşmam gerekiyor aslında. Ama ben kanalı açarken şöyle bir laf ettim. Dedim ki ben hype de olsa kötü işi paylaşmayacağım demiştim. Ve bu sözümde durdum şu ana kadar. Ee, yoksa işte beş yüz x'ler vesaireler çıktı, tepkinin vesaire paylaşmadım. Onun haricinde lvbelc beş vesaire falan paylaşmıyorum.
Ee, bunlar hype işler. Demet Akalın vesaire Sefo Mefo paylaşmıyorum. Çünkü rap olarak görmüyorum açıkçası. Ve ben dedim ki bu kanalda rap paylaşacağım. Ve siz de bu kanalı izlediğinizde rap duyacaksınız. Ee, Impala bu rap mi? Evet, Impala rap. Yaptığı şey rap. Yazdığı sözü yazamadıkları için diğerleri bu kanalda yoklar. O yüzden Impala'yı dinliyoruz. O yüzden Impala'yı seviyoruz ve o yüzden Impala da inşallah devam eder. Ömrünün sonuna kadar kulaklarımızın pasını silmeye devam eder diyoruz. Şarkının sözlerine gelecek olursak burada bir yaşanmışlık anlatılıyor arkadaşlar. otuz yaşına gelmiş her insanın ve hayatı da inişli çıkışlı olmuş bir insanın aslında hayattan soğuma şekli bu. Bunu anlatıyor. Ve bu kardeşim de, ben otuz üç yaşındayım arkadaşlar ve otuz üç senedir neler gördüm neler, gerçekten Impala'nın söylediklerine de katılıyorum ya. Bir şans verselerdi katiyen bu dünyaya gelmek istemezdim diyorum yani çoğu zaman. O yüzden benim için gerçekten çok başka bir şarkı. Başka anlamları olacak bir şarkı olma yolunda gidiyor ve ben de büyük ihtimal playlistimde zaten bu şarkıyı tutacağım. Devam.
İhtiyarım ne ki ruhumun ihtiyacı, gülerim bazen ben iyiyim zannederler. Yine senden çok uzağım ama yoktur dur durağım, gidelim madem gel iyilik kaybederken. Kahrın yerini aldı şimdilerde bir umut. Gökyüzünden güldü bana suratı kirli bir bulut. Kötüye dair her ne varsa birdenbire unuttum. Gözüm gibi baktım bütün gülleri kuruttum. Bütün külleri avuttum sanki avcumun içinde. Birden görünür oldu ilham perisi farklı bir biçimde. Saat gece beşte hem de sade renkli bir resimde. Neden beni seçtin diye sordum bir telaş içimde. Baktı kanlı gözleriyle, bir hesabı varmış benle. Dedi ki bana bir karanlık her yanını sarmış. Dedim ait olmadığım bir hayat adanmış. Yıkasam çıkar mı sanki üstümdeki kanmış. Bizim
Ait olmadığım bir hayat adammış. Yıkasam çıkar mı sanki? Üstümdeki kanmış. Çıkmıyor amına koyayım. Devam.
çocuklar da beni yaşıyorum sanmış. İnsan soluk alıp vermeyi de yaşamak mı saymış? Gözün kapalı fedakarlık en büyük hataymış. Sevip de sevilmemek en büyük yaraymış. Ben otuzluk ihtiyarım, ne ki ruhumun ihtiyacı. Gülerim bazen ben iyiyim zannederler. Yine senden çok uzağım ama yoktur dur durağım, gidelim madem gel iyilik kaybederken.
İşte bu şarkıların hype'lanması lazım. Bu şarkıların listelerde olması lazım. Biz bunu kaybettik.
Yani beat, sample falan her şey on numara. Evet, şarkıyı dinledik. Muazzam bir iş. Muazzam bir M C'lik. Muazzam bir yazı. Yani rhyme desen rhyme var. Beat desen on numara. Mix desen on numara. Teknik mi konuşalım? Yani diğerlerinin tekniği var da Impala'nın yok mu? Hayır. Impala'nın da tekniği gayet on numara. Ki birçoğundan iyi. Yazısını hiç konuşmuyorum. Yani kalemini konuşmuyorum bile. Neden listelerde yok bu adam? Bunu ben soruyorum dinleyici olarak. Yani emekse emek arkadaşlar. Yani lütfen artık şu balon işleri bırakın da gerçek rapçileri dinleyin ya. Lütfen. Lütfen. Bunu ben bir abiniz olarak sizden rica ediyorum. En azından Spotify'da listenize ekleyin. Kanalına gidin, videosunu seyredin. Bunlar, bu adamların motivasyonu biziz. Yani bu adamların bu motivasyonu para değil diğerleri gibi. Anlatabiliyor muyum demek istediğim şeyi? O yüzden sizden de tavsiyem Impala'yı dinleyin. Listelerinize ekleyin. Rap dinleyin. Rap'le kalın arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Biraz modum yok, kusura bakmayın ama en azından moduma göre bir şarkı seçtim ve bu şarkıyı da sizlerle paylaşmış olmanın mutluluğu var. Bir sonraki videolarda daha farklı rapçilerle ve daha farklı şarkılarla sizlerle beraber olacağız. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.